Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Ben astrolog Elvan ve Billur TV'ye hoş geldiniz. 21 Aralık haftasını anlatacağım size arkadaşlar. Sahip Kıran haftası. Bu hafta çok önemli. Bu hafta çoğu burç için çok önemli. Bir kere Satürn ve Jüpiter Kova burcunda kavuşum yapacak. Pazartesi gününe bu enerjiyle başlıyoruz. O yüzden hafta boyunca da bu enerji çok çok hakim olacak. Güneş de Oğlak burcuna geçiyor. Hadi bakalım Oğlak burçları, doğum günleriniz kutlu olsun. Oğlak burçları 2 yıldır çok zorlandı, çok yoruldu. Kendilerini parçaladılar. Üzerlerine bir sürü sorumluluk vardı, ailevi problemler vardı, kariyer hayatlarıyla ilgili problemler vardı. İşte artık Oğlak burçlarının rahat bir nefes alma zamanı. Özellikle bundan bahsetmek istiyorum. Hem Oğlaklar için hem teraziler için hem Koç burçları için hem de Yengeç burçları için artık nefes alma zamanı. Tek tek burçları yorumlayacağız. Öncelikle bir haftanın geneline bir bakalım istiyorum. Sahip Kıran haftası diyorum bu haftaya. Satürn-Jüpiter kavuşumu 20 yılda bir gerçekleşiyor. İşte o da bu haftayı buldu arkadaşlar. Tabii ki de o da yine bizi buldu ama güzel bir şeydir bu Satürn-Jüpiter kavuşumları. Hem sorumluluklar hem de o sorumluluklarla gelecek ödülleri anlatır. İşte böyle bir milat aslında bu hafta. Zaten Billur TV'de çekimlere başladığımdan beri bir güneş tutulması haftasını yorumladık. Şimdi Sahip Kıran haftasını yorumluyoruz. Her hafta çok önemli göksel olaylar var. Venüs Yay burcunda ilerliyor bu hafta. Bu haftanın birkaç böyle gergin enerjisi olan günleri var. O günlere birazcık dikkat etmenizi isteyeceğim arkadaşlar. Şimdi Mars 23 derecede Koç'a geçiyor bu hafta artık. O 23 derece, 24 derece Mars etkisi demek. Plüto-Satürn kavuşumlarını, Jüpiter kavuşumlarını ve geçtiğimiz güneş tutulmalarını, ay tutulmalarını tetikleyici etkide. O yüzden bu hafta yaşayacağımız olaylar aslında geçmişteki çözmemiz gereken sorunların, özellikle de bakın Mars retro yapmıştı Koç'ta Eylül, Ekim, Kasım'da. O dönemde önümüze gelen problemler, bizi zorlayan işlerin bu hafta itibariyle çözümlenmesi ve o konularla ilgili gündemimizde her ne var ise Eylül, Ekim ve Kasım'da tüm burçlar için geçerli. Bu konuların artık çözümlenmesi anlamına geliyor. Savaştığımız, mücadele ettiğimiz, bizi yoran, bizi zorlayan her ne varsa bu hafta bunların çözümüne dair bir takım konular gündemimizde olacak diyorum.
Şimdi Ay Koç burcunda olacak. Çarşamba günü enerji biraz sert. Oraya lütfen dikkat edelim. Mars'ta kavuşuyor ve tutulmaları tetikliyor. Salı günü güzel bir görünüm var. Onu sevdim. Bundan biraz bahsedeceğim. Şimdi Venüs Yay'da ve Salı günü Ay'ın Venüs'te güzel bir kontağı var. Bu demek ki ilişkilerde süregelen sorunlarımızı çözebileceğimiz bir gün. Salı günü bu şekilde değerlendirebiliriz. Pazartesi zaten sahip kıran günü dedik. Çarşamba gergin ve sert bir enerji var. Biraz sinirlerimize hakim olmakta fayda var ama yine de sorunlarda mücadeleden kaçmayan, doğru noktada doğru hamleler yapan büyük çözümleri getirebilir herkese bu Mars'ın ve Ay'ın kavuşumu, tutulmaları tetiklemesi diyorum. Evet, devam edelim. Perşembe, Cuma daha rahat bir enerji var arkadaşlar. Ayın Boğa'daki seyri hem baktığımızda Merkür'le Güneş'le güzel bir açıda olacak. Merkür de bu hafta Oğlak'a geçiyor bu arada. Oğlak burçları kendilerini artık daha rahat, rahat ifade edecekleri bir döneme geçecekler. Tek tek burçlara bakacağız ama hazır Merkür ve Güneş Oğlak'a geçmişken bundan da bahsetmek istiyorum. Özellikle bu haftadan itibaren ilişkilerde, iletişimde dürüst iletişim, net iletişim, doğru iletişim çok önemli. Disiplinli olacağız, iş yapacağız, çalışacağız, çabalayacağız, koşturacağız ve bu hafta itibariyle dediğim gibi Eylül, Ekim, Kasım'da zorlandığımız her ne varsa bunların karşılığını alabiliriz. Çözülmeyen işler, bir takım problemler var ise o dönem içerisinde bunların da çözümlenmesi söz konusu olabilir diyorum. Ve gelelim tek tek bu hafta itibariyle 21 Aralık haftasında burçlara bakalım neler bekliyor. Şimdi Koç burçlarıyla başlayalım. Koç burçları artık dediğim gibi o 2019-2020'deki zorlanmalar, sınavlar, problemleri bu hafta itibariyle artık biraz geride bırakacaklar ve kendilerini daha hırslı, iş ve kariyerde yeni başlangıçlar, yeni adımlar, güçlü işbirlikleri olabilir. Yine bir taşınma konusu var ise bulundukları yeri ve alanı değiştirmek istiyorlarsa Koç burçları için bu dönem gündemlerinde olacak. Yakın akrabalar ve kardeşlerle ilgili konularda bu hafta gündeminizde diyorum. Sevgili boğalar, boğalara bu hafta yarar aslına bakarsanız. Nasıl yarar? Şimdi Satürn Jüpiter Kova'da kavuşum yapacak. Boğaları biraz mevcut düzenlerini sarsıcı bir yıla geçiyorlar aslında. 2021 yılı itibariyle mevcut düzenleri sarsılacak ve bunun ilk adımları var. Ama değişmeyen tek şey değişimin kendisidir diyoruz. O yüzden boğa burçları da artık lütfen, onlar biraz sabittir ya.
Düzenleri neyse böyle kalsın isterler. Lütfen boğa burçları o değişime açık olsunlar. Çok kazançlı çıkabilirler bu noktada. Çünkü Güneş'in de Merkür'ün de Oğlak Burcu'nda ilerlemesi boğalara seyahatler, yolculuklar, tabii şu an kısıtlamalar var bir sürü. Hepimiz hani zor bir süreçten geçiyoruz ama herhangi bir işleri varsa şehir dışı ya da yurt dışı bağlantılı bu işlerin tekrar gündeme gelmesi ya da bir eğitime başlama, kendilerine yeni bir hobi edinme, ilgi alanlarını genişletmesi boğa burçlarına bu hafta çok iyi gelecek. Onlara tavsiyem mevcut yapılarında ve mevcut hayatlarında değişime gitsinler. Değişimle birlikte daha da rahatlayacaklar sevgili boğa burçları. Gelelim ikizlere. İkizler burçları için de bu hafta çok önemli. Aslında sahip kıran haftası özellikle ikizler, terazi, kovalar için çok çok önemli ve çok şanslı yeni adımlar, yeni başlangıçlar demek. Zaten ay düğümleri ikizler yay aksında. Bu hafta <clears throat> İkizler burçları haftanın ilk döneminde, ilk yarısında mevcut sorunlarını çözebilecek enerji ve güçte olacaklar. Finansal, parasal bir takım sorunları ve problemleri var ise bunları çözebilirler. Bankalarla ilgili bir takım anlaşmazlıkları varsa bunları çözebilirler. Vergi yapılandırmaları noktasında bu haftayı mesela değerlendirsinler. Ödeme, borç, parayla ilgili işler, ortak parayla ilgili işlerde bir takım çözülmeler ve onları zorlayan her ne varsa bu tıkanıklıkların açılmasına sebebiyet verebilir. Bu hafta ikizler burçlarına iyi gelecek diyorum. Ve herhangi bir borcu varsa mesela onu kapatabilirler aslına bakarsanız ikizler burçları. Gelelim yengeç burçlarına. <clears throat> Ben bir Jüpiter balık olduğum için çok su içerim arkadaşlar. <laughs> Bütün bu videolarda damacana damacana su içilir. Devam edelim. Yengeçler için bu hafta aslında işbirlikleri, ortaklaşa işler, bir takım anlaşmalar, sözleşmelerin yapılmasına sebebiyet verebilir. Yengeç burçları için bu hafta daha çok kendilerinin değil de ortaklaşa, ben değil biz şeklinde davranabilecekleri bir hafta. Evli yengeçler için evliliklerinde herhangi bir problem varsa bunları çözebilecekleri bir hafta. Bu hafta yapılacak sözleşmeler, anlaşmalar yengeç burçları için şanslı, kazançlı adımlara sebebiyet verebilir. Fakat haftanın ilk yarısı perşembeye kadar biraz gergin, huzursuz, sinirli, öfkeli hissedebilirler. Yengeçler de öfkelendiklerinde kızar ve içe dönerler. Lütfen o öfkenin karşılığı, muhatabı kimse muhatabını bulsun. Her zaman söylerim, içinize atmayın, dışınıza atın, konser olsun diye. Gerçekten yengeç burçları için bu hafta böyle bir hafta. Gelelim aslan burçlarına. Aslan burçları bu hafta sağlıklarına birazcık dikkat etsinler. Bunun dışında evli aslanlar ya da birliktelikleri olan aslanlar için bu haftadan itibaren, sahip kıran haftasından itibaren ilişkiye dair sorumluluklar geliyor. O sorumlulukları alacaklar ve ilişkinin sorumluluklarıyla büyüyecekler. Yeni bir iş alanı, Çalışma arkadaşlarıyla ilgili bir takım gelişmeler, yanlarında çalışanlarıyla ilgili bir takım yeni başlangıçlar ve yeni adımlar aslan burçları da atabilir. Gelelim Başaklara. Şimdi Başak burçlarının bu hafta itibariyle onları biraz güneş tutulması da ay tutulması da zorladı. 30 Kasım 14 Aralık çok zorladı. Şimdi 21 Aralık haftası itibariyle o zorlanmalar, o enerji sıkışıklığı biraz açılıyor sevgili Başak Burçları. Özellikle aşk hayatları renkleniyor bu hafta. Sosyalleşecekler, arkadaş çevrelerinden destek alacaklar ve kendilerini daha rahat ifade edebildikleri bir haftaya giriyorlar diyorum. Gelelim Başaklardan sonra terazi burçlarına. Dediğim gibi sahipkıran haftasının şanslarından biri de terazi burçları. Yine haftanın ilk yarısı o ayın koçtaki seyri sebebiyle salı ve çarşamba biraz gergin, biraz hayal kırıklığına uğramış, kendini değersiz ve çok ifade edemiyormuş gibi hissedebilirler. Karşı taraftan destek alarak ilişkilerinde aslında yapıcı, teraziler de gerçi çok yapıcıdır ama onların da tersleri pistir. Çünkü bastırılmış öfkeleri vardır ve o bastırılmış öfke bir anda pat diye çıkabilir. Terazilerin çok minnoş tatlı dururlar ama sinirlendiklerinde bütün köprüleri yakabilirler. Lütfen haftanın ilk yarısı o köprüleri yakmayın. Biraz daha sakin ve ılımlı kalmaya devam edin. Geçmişe dair, özellikle ortaklıklara dair bir takım sorunların çözüldüğüne bu hafta ortası itibariyle şahit olabilirsiniz. Bunun dışında ev almak ya da değişim, evle ilgili bir değişim yapmak, evle ilgili bir tadilat yapmak bu hafta içerisinde söz konusu olabilir. Aile bireylerine dair gelişmeler yine gündeminizde olabilir sevgili terazi burçları. Bunun dışında bazen iş hayatı ve kariyerle ilgili sorumluluk, yanlış anlaşılma ve bir takım problemler ve polemikler bu hafta içerisinde sizi bekliyor olabilir. Haftanın ortalarından itibaren oraya birazcık dikkat etmenizde fayda var sevgili terazi burçları, ama siz de çok büyük bir değişime giriyorsunuz. Bekar teraziler için hayatlarında yeni bir ilişkiye adım atma, başlangıç pazartesi itibariyle aslında söz konusu olabilir. Bu güneş tutulmasının da etkisi olacak, terazilere yarayacak demiştim. Ve çevrelerinden destek alacakları, sosyalleşecekleri bir süreç yine terazi burçlarını bekliyor bu hafta. İlişkinin sorumluluğunu alarak yeni bir konuya, yeni birini hayatına almanız söz konusu olabilir sevgili terazi burçları. Gelelim terazilerden sonra akrep burçlarına. Evet, akrep burçlarının bu hafta itibariyle sürümcemede olan bir taşınma işleri var ise ya da bir araba alma satma işleri var ise bu hafta halledebilirler. Yakın çevreden destek alabilirler. Kardeşleriyle ilgili konular yine akreplerin gündeminde olacak. Aile bireyleriyle ilgili sorumluluklar ve o sorumluluklar yüzünden biraz zorlanma, biraz gerilimli ilişkiler söz konusu olabilir. Ama bir yandan da geçmişe dair sorunlarını çözebilecekleri bir hafta akrep burçlarını bekliyor. Gelelim yay burçlarına. Tabii burcunuzda bir güneş tutulması oldu geçen hafta. Bu hafta onun etkileri sürecek ve yay burçlarına Bu hafta itibariyle aslında ne gelir derseniz para gelebilir. Bakın yeni işbirlikleri, yeni anlaşmalar, kendilerini işbirliklerinde maddi olarak doğru ifade etmek, doğru anlaşmalar yapmak, finansal kaynaklarının genişlemesi söz konusu olabilir. İş arayan yay burçları varsa bu hafta iş ve kariyerle ilgili güzel gelişmelere adım atabilirler. Bu hafta gündeminizde para var ve kardeşlerinize dair de olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Bir takım güzel haberler, yakın çevre, yakın akrabalardan destekler alacağınız bir sürece giriyorsunuz sevgili yay burçları. Gelelim. Yeni başlangıçları bu hafta hayatınızda yapabilirsiniz. Çok güçlü çünkü enerji. Milat, her burç için aslında bir milat. Bu hafta sizin için, bütün burçlara bunu söyleyeceğim. Düzeninizi değiştirecek bir konuya, bir gündeme, bir eğitime ya da bir hobiye adım atın. Tavsiyem. Bir başlangıç yapın bu hafta kendiniz için. Gelelim yaylardan sonra oğlak burçlarına. Evet, Güneş Oğlak'ta, Merkür Oğlak'ta. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Başka da bir şey demem. Kendinizi daha rahat ifade edeceğiniz bir haftaya adım atıyorsunuz. Zaman zaman özellikle salı ve çarşamba günü biraz iş hayatında, kariyer hayatında, çevreye dair, aileyle ilgili gergin ilişkiler, yanlış anlaşılmalar olabilir. Ama perşembe ve cuma itibariyle rahatlarsınız. Oğlak burçları ve kendinize dair güzelleşme, bakım, estetik operasyonları yaptırmanın da tam zamanı. Böyle de güzel bir tüyo vereyim sevgili Oğlak burçlarına. Ve geldik kovalara. Sahip kıran burcunuzda Jüpiter ve Satürn'e kavuşuyor kovalar. Değişim zamanı. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir diyoruz ya, kovalar değişimi çok sever ve o aslında stabilliği de sevmezler. Uranüs'ün çocukları onlar, çılgınlar çünkü delilerin ve dahilerin burcudur kova burcu. Evet, kovalar hem sorumluluk alacaksınız kendinize dair, yapmak istediklerinize dair, hem de o sorumluluklarla birlikte büyüyeceksiniz ve ödülleriniz gelmeye başlayacak. Bu hafta geçmişte neyi ertelediyseniz, neyi ötelediyseniz ve yapamadıysanız yapma zamanı, fırsatları çok iyi değerlendirin. Bu hafta sizin için çok çok önemli. Bir de arkanızdan konuşulanlara dikkat edin. Birilerinin sırları gelecek bu hafta kulağınıza. Hadi bakalım kova burçları. Gizli saklı, birinin size bir niyeti var, kötü bir art niyeti var, işte arkanızdan konuşuluyor, gıybetler, dedikodular yapılıyor. Bu hafta öğrenirsiniz. Ve balık burçları, size tavsiyem atmanız gereken adımları lütfen ama lütfen bu hafta ortasından itibaren atın ki yeni başlangıçlar, uğurlu güzel başlangıçlar olsun sizin adınıza diyorum. Evet, bu hafta dediğim gibi sahip kıran haftası, hayatımızda güçlü değişimleri yaşayacağımız bir hafta. Kendinize dikkat edin. Güzel, keyifli bir hafta olsun hepimiz adına. Sevgiler, saygılar benden.